Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealim es-sünnetin nebeviyyenin dersine devam. İnnallaha yuhibbut tevvabin. Allah tevvabini, tevbe edenleri sever. Ve yuhibbul mutatahhirin. Kendini temizleyenleri de sever. Allah bizi tevvabinlerden, evvabinlerden, mutatahhirlerden eylesin. Babu fadlıl vudu. Abdest almak büyük bir nimettir. Bu tatahhuri hissidir. An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. İza tevadda'l abdul muslim evil mu'min. Evil mu'minin ravinin şüphesi. Fegasele vecehu. Adam yüzünü yıkadı. Abdest alıyor ya. Kharace min vecihi kullu hati'en nazara ileyha bi ayneyhi ma'al ma. Ma'al ma ile çıkara. Kullu hati'e. Bak buraya yanlış mana verirler ha. O zaman bazı maalcılar, İslamoğlu gibileri dedi kullu hati'e yüzünü yıkadı, tüm günahlar çıktı. Nereye? Nazara ileyha hati'e. Ben de gözlerden çıkan tüm yanlışlar yüzünü yıkarken hepsi gitti. Bir de kulluyu kullandı. Ya bu hadis dedi bir kere abdest al tüm günahlarını af oluyoruz ama pisliklere davet diyor. Bu pisliklere teşviktir. Hayır. Bu abdest almaya, namaza teşviktir. Burada kullu hatiyetin küçük lememler var. Buna doğru mana ver. Kur'an ne diyor? Aynı bu hadis Kur'an'da geçiyor ha. Aslı Kur'an'da. Sen büyük günahlardan kendini İslam'a Allah lememlerini affeder ayet var. İnşallah o ayeti bulun. İlle lemem. Şimdi birisi gelip bu hadise mana verir. Diyor ki sen ay yüzünü yıka arkadaşım. Bir murciye hoca, düzenbaz, yiyici tırşıkçı. Yüzüne böyle su yapar tüm günahlarını, zinasını, şirkini, küfrünü böyle mana veriyor. Bu mana kime ekmek çıkartıyor? Mealci İslamoğlu gibilerine ekmek çıkartıyor. Bu arkadaş da yanlış mana verdi. Mealci olan İslamoğlu gibileri de yanlış mana verdi. Hadise yanlış mana verme. Allah'ın dinini istismara, istiglala yönlendirme olur. Ne murciyeler gibi mana ver, ne mealcılar gibi hadisi kökten sil. Bu hadis, bak şöyle yüzümü yıkarken Allah için Rabbim benim nurum, vecimi münevver eyle, ibadetimi kabul et. Küçük günahlar af olur. Anladın? Onu kasteder.
Necm suresi 32. Ya aynen o Necm suresi 32 ayeti söyler. Ev ma'a ahiri katril ma, son damlayla çıkar. Bu da ravinin şüphesidir. Fe izâ gasele yedeyhi. Şimdi ellerini yıkıyor. Kharace min yedeyhi kullu hati'e kâne bataşatha yedahu ma'al ma ev ma'a ahiri katril ma. Şu ellerini yıkarken tüm günahlar buradan da çıktı. Hangi günahlar? Lemem illa lemem. Necm kaçtı? 32. Hadisi Kur'an'la beraber düşünürseniz mealcıların yalanı meydana çıkar. Feyza gasele ricleyhi. Ellerin yaptıkları af oldu. Ha, küçük günahları kastı, lememleri. Ayağını yıkarken harecet kullu hati'e meşeta riclahu ma'al ma' ma ahiri katril ma hatta yahrucu nekiyyen minez-zunub. Yapıştır. Es-sigar. Hocam es-sigarı nereden getiriyorsun? Kur'an'dan. <laughs> Hadis ile Kur'an beraber okunursa hakiki sahabe anlayışı olur. Selef-i salihin böyleydi. Ama bizim şu anda bir düzenbaz hoca hadise mana verirken Kur'ansız, senetsiz, dirayetsiz, rivayetsiz. Bir de son dönemde hutbenin üzerine çıkan hadis-i şerif diyorlar. Senet yok, sepet yok, bir şey yok. Hadis-i şerif deyip sana yutturuyorlar. Evet, iki problem var. Dirayet ve rivayette problemlerimiz var. Düzeltmemiz lazım. Onun için hadis dersi yapıyorum. An Osman radıyallahu anhu kâle haddesena Resulullah inde insirafin min salatina hazi. Namazdan dönerken Allah Resulü bizimle konuştu. Hangi namaz? Kâle mis'ar uraha el asr. Öyle sanıyorum ki asr namazı ikindiydi. Kâle ma edri ve hadisukum bi şey ve eskut. Ben bilmiyorum, size bir şey söyleyeyim mi? Eskut söylemeyeyim mi? Kulna ya Resulallah in kana hayren haddisna in kana hayren fallahu Resulü alem. Hayır ise söyle ya Resulallah. Kâle ma min muslimin yetetahhar. Şimdi müjdeyi verir ha. Bir Müslüman abdest aldı. Feyutimmu tuhûrellezî keteballahu aleyhi. İyi abdest aldı. Feyusalli hâzihi salavatil hams. 5 vakit namazını kıldı. İlla kânet keffârâtin lima beyneha. Namazlar arasında lemem gider. Şimdi malcılar ne diyor? Modernistler. Ya diyor iki namaz arasında günahlara kefaret. İki cuma arasında kefaret. İki oruç sene biter ya arada kefaret. O zaman bu zinayı yapalım, katil yapalım, öldürmeyi yapalım, şirkimizi işleyelim, Bodrum'a gidelim, Antalya'da oynayalım. Böyle mana çıkartmaları büyük bir zulümdür.
Bu nereden böyle yapabiliyorsun? Hastadır hasta. Müsteşrikler öyle mana verir. Bir de bizim bazı hadisçi görünenler de murcielel yaklaşır. Onlar da hadis ile Kur'an'ı beraber anlatmazlar. Şöyle mutlaka derler. İki namaz kıldın mı? He, tüm günahlar affoldu. Adam ne anlar köylü Mehmet? Vallahi dedi ben her şeyi yapabilirim. Böyle anlar. Hadisi doğru anla. İki namazı hakiki namaz ise, şirki reddederse, pisliklerden seni koruyorsa, bazı hatalar lemem Kur'an tabiriyle sende peyda olursa Allah onları bu büyük ibadetten dolayı affeder. İnsan daimem lememler, küçük günahlar peyda olur, öyle değil. Kusurlar bizde dolu. Biz ibadette mukassırız. Ma arafnahu hakka marifetihi ve ma abednahu hakka ibadeti. Bizde dolu. Allah'ın ekmeğini yiyor, nimetini yiyor ama kulluk yapmıyor. Lememler dolu. Sen bu hadisi genel alırsan da Resulullah'a hakaret. Sen bu hadisleri kökten silersen de Resulullah'a hakaret. İki şey Peygamber aleyhissalatu vesselama hakarettir. Sahih bir hadisi reddetmek ne kadar günah ise, sahih bir hadisi yalanlarla mana vurmak. Bu da günahtır. Sahih olmayan bir hadise sahih demek de Resulullah'a iftiradır. Vasatı yakala. Babun la tukbel salat bi gayri tahur. Abdestsiz namaz olmaz. Ya imansız namaz olur mu? Abdestsiz namaz olmaz. Sen şirki reddetmiyorsun, tağutları reddetmiyorsun, nefret etmiyorsun. Senin namazın nasıl? İnne salate tenha anil fahşai ve asrımızda feveylün lil musallin dolu. Namaz kılıyor, eski tas eski hamam. Devam. Ya eyyühellezine amenu izâ kuntum ile salati faghsilu vucuhekum. Namaza kalkarken dört şey yaparsın. Yüzünü yıkayın ve eydiyekum ilel merafiki, kollarını yıka ve emsahu bi ruusikum, başını meshet ve erculekum ilel ka'beyn, ayaklarını ka'blere kadar, topuklara kadar meshedeceksin. Yani yıkacaksın. Şimdi dikkat edin. Bu ayeti tahlil ederken dört çıkar. İmam Şafii iki tane daha getirmiş. Başta niyet, sonda tertip. Şafii velev daif de olsa Hanefiler ayetin zahirine bakmış, dört tane almış. Niyet demiş aslında abdeste ihtiyacı yoktur. Şafii demiş innemel amalu bin niyat. Her yerde niyet geçerli. Özellikle abdest ibadettir. Niye olmasın ki?
Çok çok Şafii gibi yapmayacaksın ama divarın köşesine vurup da reddetmek de hoş değil. Ben o fikirde değilim ya da uygulamıyorum diyebilirsin. An Ebi Hureyre Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tukbel salatun men ahdese hatta yetevadda. Bir adam ahdese olsa, abdesti bozuluyorsa namazı olmaz ta abdest alana kadar. Abdest Türkçeleşmiş ya, Farsçadır. Kürtçedir. Ab, af, af, dest. Ha. Zade fil Buhari kâle raculun min Hadramevt mel hades ya Eba Hureyre kâle fussaun ev turrat. Büyük ses, küçük ses. Abdesti bozar. Lahye fiddin. An Amr bin As bin Amr. An Enes kâle kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yetevadda inde kulli salat. Allah. Her namazda bir abdest alırdı. Biraz evvel okuduğumuz Maide 6, orada her namazda bir abdest. Gördünüz mü? Baba ne kadar kalksanız abdest alın. Demek sünnettir. Ama hocam, şimdi ben malcılara diyorum bu ayeti iyi oku. Maide 6'yı iyi oku. Bu ayet sana diyor ki sen hadis kabul etmediğin anda her kalktığın namazda bir abdest alsana. Bize diyor bu sünnettir. Allah Resulü de yaptı. Sünneti yerine. Ama bir abdestle 3-4 vakit kılabilir misin? Kılabilirsin. Bu neyle sabit oldu? Hadislerle. O zaman peygamber hüküm belirleyebilir mi? El cevap. Peygamber hüküm koymaz. Teşri yasama yapmaz. Belirler. Kavramları oturtur. Amr bin Amr. İnşallah anlaşılmıştır. Kâle ennes kâne nebi yetevadda indi kulle kultu keyfe kuntum tasnaun kâle yüzi ahaden el vudu ma lem yuhdisa. Siz ne yapardınız? Allah Resulü demek sünnetle, kemaliyetle kalkar oturur. Sahabe ise bir abdestle 3-4 vakit namaz kılardı. Ben malcılara söyledim. Mesela sen hadisi kökten reddediyorsun ya. Cuma'yı kılma ya. Niye kılıyorsun ki? Zıtlık. Binlerce bu konuda meseleler var. Sen peygamberi kabul etmiyorsun. Açık Kur'an'da geçmiyor. Cuma'yı kılma. Zıtlık taşıyor. Bazı hoca arkadaşlar var şiddetle sofilerin aleyhinde. Tanıdığımız arkadaşlar. Ama kendisi İrancıydı. Ben dedim hocam bu zıtlık kaldır. Şimdi sen hem İran'ı savunuyorsun hem de Sofiliği reddediyorsun. Sofiliğin zaten fikir babası İran'dan gelir. Bu zıtlık kaldır.
Babu vudu'un nebi. An Abdullah bin Zeyd, bunu da bitirelim inşallah değerli kardeşlerim. Suile an vudu'in nebi. Allah Resulü nasıl abdest tutardı? Da'a bi tevrin min ma'in tevadda'e lehum. Tevr, tevr. İçine su konulacak. Musluk ne derler? İbrik diyelim ha. Asın diliyle ibrik. Valla ibrik de asın dili değildir. Arapçasıdır. Kefe ala yedeyhi, suyu döktü. Fegaselehuma, üç kere elini yıkadı. Bak önce üç kere. Sümme edhale yedehu fil inah. Bak elini yıkamadan elini teştin içine, leğen içine koyma. Edebe ters. Musluk da yok. Femadmada, ağzına su verdi. İstenşaka ve istenser. İstenşaka suyu yukarıya, istensere aşağıda üç kere yaptı. İslam ne kadar temiz. Bak burnu temiz, ağzı temiz. Bir de misvak yapıyor. Bir selası garafatın min ma. Üç kere bile garafat demek bile ağzına su veriyor. Edhale yedehu fil ina gasele vecehu selasen, yüzünü yıkadı. Sümme edhale yedehu fil ina gasele yedeyil mirfakayn merrateyn merrateyn. İki kere de yaptı ha. Kollarını yıkadı. Sümme edhale yedehu fil ina mesaha bir resi, başını mesetti. Akbele ve edber. Bak akbele şöyledir. Şöyle yaptı, bir de böyle yaptı. Akbele edbere bu. Sümme edhale yedehu fil ina gasele ricleyhi. An İbni Abbas kâle tevedda en nebi merre merre. Baba bir kere de yapmış ha. Hepsi caiz. Bazen üç, bazen iki, bazen bir. Bizimki diyor illa üç olacak. Yok, Allah Resulü bazen bir yapmış. An Abdullah bin Zeyd Nebi tevadda merrateyn merrateyn demiş. İki iki kere. Sefine kana Resulullah yegassilu sa'u minel ma minel cenabe. Bak sağ ne kadar biliyorsun? 4 avuç Allah Resulü boy abdesti alırdı. Ve yuvaddu'ul muddu. Mud şu kadar. Bir böyle avuç ne derler buna? Avuç abdest alıyordu. 4 kere bununla boy abdesti alıyordu. Bizde nasıl? İsraf üzerine israf. Piknik üzerine piknikler. Abdullah bin Zeyd kâle Resulullah el-üznâni minel ra's. Şu iki kulakta başa bağlı. Yani aynı suyu buraya kullanabilirsin. Hanifler değil ama. Şafi'yle demiyor. Şafi diyor buranın suyu ayrı, maun cedid gözüne vereceksin. Nafi demiş ki Abdullah bin Ömer kana yahuzul ma bi isbu'ayhi li üzneyha. Demek Abdullah İbni Ömer Şafi'nin delilidir. Şöyle yeni bir su alırdı, kulakları ayrı. Biraz evvel Haniflerin delili, Abdullah İbni Ömer kimin delili? Ya Şafilerin delili.
Her alimin kendine göre bir delili var. Ama hocam sen ne diyorsun? Allah Resulü hepsini yaptı. Ne kadar güzel bir din, öyle değil. Mealci ve İslam şeriatınız hadisi sevmeyenler. Yeni kitaplar yazmış. Şafi böyle diyor, Hanefi şöyle diyor. Bazı cahil selefler de buradan etkilenmişler. Şafi, Hanefi demiş ki göbek altında bağlayacaksın. Birisi demiş göbek üstünde bağlayacaksın. Birisi demiş elini bağlayacaksın. Ya böyle din olur mu demiş. Bir tanedir. Hak bir tanedir. Hak hepsidir. Bu ne kadar güzel bir din, öyle değil. Ama sen anlamasan la telumenne illa nefsek. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.